Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün bu videoyu çekmemin amacı aslında biraz hazırlıksız bir video oldu ama e, doğal olmak en iyisidir böyle videolarda diye düşünüyorum. E, montajsız, kesmesiz, direkt yayın yapması daha iyi e, diye düşünüyorum. E, ben e, yaklaşık dokuz buçuk yıldır Hotpoint Ariston e, markasını kullanıyordum. İlk zamanlarda memnundum ama bir zaman sonra temiz yıkamaz oldu. Ee, özellikle çocuklarım tuvalet eğitiminden sonra ister istemez küçük kaçaklarında, ee, yani iç çamaşırların içindeki sarılıklar çamaşır suyuna yatırmadan veya elde çitilemeden gitmez oldu. Artık isyan etmeye başlamıştım. Ben isyan etmeye başlayınca o da isyan etmeye başladı ve en sonunda e, patlak verdi, e, bozuldu. E, yedek parçası bulunamayınca da yeni bir makine alın daha iyi olur dediler. Atın çöpe gitsin dediler. Doğal olarak on yıl e, geçiyor. E, ben tercihimi e, Siemens'ten yana kullandım. E, bununla da e, aslında süper bir tercih midir? Belki değildir. E, ama Siemens tercih etmek isteyenlere belki bir fikir olur adı altında bu e, videoyu çekmek istedim açıkçası. Şimdi şöyle e, Siemens'te I Q beş yüz e, modelini tercih ettim. Şöyle I Q beş yüz dokuz kilo bin iki yüz devir tercihde bulundum. E, hatta ben şimdi kamerayı öbür e, yöne alayım. E, size o şekilde anlatmaya devam edeyim. Sizin için daha aydınlatıcı olacaktır. Öncelikle e, Siemens tamamıyla tam elektronik bir çamaşır makinesi. Bundan önceki modeli I Q üç yüz, e, yeni modeli I Q beş yüz, I Q yedi yüz diye devam ediyor. E, ben I Q beş yüz modelini tercih ettim. I Q üç yüzün e, şöyle söyleyeyim, dış kasası değişmiş hali. Ama belki özellikleri de fark ediyor olabilir. Ondan tam emin değilim. Benim tercih ettiğim model bu oldu. Tambur dokuz kilo, bin iki yüz devire kadar ayarlama yapılabiliyor. Ee, bu şekilde tamburun içi geniş, e, dönüşü. Aslında karşıdan böyle çok yakın gibi görünüyor ama etrafı epey geniş, e, oluyor. Zaten yükü o şekilde alıyor. Ben şimdi size bunu şu şekilde çalıştırılmış videolarını da parça parça yükleyeceğim. Ee, ama açılış olarak e, birkaç özelliğinden bahsetmek istiyorum. Zaten e, makinenin deterjan gözüne geldiğimizde genelde bütün Siemens'lerle aynı.
E, açıkçası annemin de Siemens'ti ve aşırı memnun. E, bu sebepten ben aslında Siemens tercih ettim. Bu taraf ön yıkama gözü. Ön yıkamayı seçerseniz kullanacaksınız. Bu taraf zaten yumuşatıcı. Bu tarafta ana deterjan gözünüz. En başta açılışımızı yapıyoruz. Basıyoruz. Bütün özellikler çıkıyor. Pamuklular dokuz kiloya kadar. Zaten kesinlikle kitapçık kullanmanıza gerek yok. Size söylüyor. Pamukçu, pamuklular dokuz kilo ve iki otuz beş, yani iki saat otuz beş dakika. Pamuklular eko. Çok ekonomik yıkıyor. dört saat otuz beş dakika sürüyor ama dokuz kilo alıyor ama, e, su ve elektrik tasarrufu yapmanızı sağlıyor. Sentetikler bir saat elli dokuz dakika ve dört kilo alıyor. Hassas ipek sadece, e, iki kilo alıyor, e, ve kırk üç dakika. Kısa bir program. Yünlüler kırk dakika ve iki kilo alıyor. Mix bir saat üç dakika dört, e, kilo alıyor. Ve, e, açıkçası ben, e, genelde bu programı kullanıyorum. E, dört kilo aldığı için tercihim, e, bu programdan yana oluyor genelde. Daha sonrasında koyu renkliler kot. Bunda özellikle kotlarımızı attığımızda gerçekten fark ediyor. Yani kotlar daha böyle güzel çıkıyor. Daha doğrusu önceki çamaşır makinemle kıyaslarsak epey güzel çıkartıyor. Sadece durulama var. Ben bu durulamayı neyde kullanıyorum? Plajdan geliyoruz. Havlularımız, bikinilerimiz, mayolarımız, şortlarımız. Sadece tuzlu su ve durulama yeterli olduğu için azıcık bir deterjan koyup yirmi iki dakika durulama aşaması bu. İsterseniz durulamayı arttırıp iki durulama otuz üç dakika, üç durulama kırk dört dakika gibi yıkayabilirsiniz. E, durulama yapıyor, sonra sıkmasını ve tahliyesini yapıyor, size veriyor. İsterseniz devri düşürebilirsiniz. E, ama ben genelde bin, e, ve bin iki yüz kullanıyorum. Çok kırışacak bir şey değilse. Tambur bakımı var, e, bunda. Tambur bakımı şöyle. Genelde, e, bazen uyarı çıkıyormuş. E, yıldız içinde bir yuvarlak. Aslında şuradan size çok göstermek isterim ama orada da net görünmeyecektir. Şurada bir uyarı işareti var ama yuvarlak içinde bir yıldız tambur bakımının geldiğinin alarmını veriyormuş dolduğu zaman.
Ee, ve buna işte ağartıcı deterjan koyup doksan derecede tambur bakıma getirip bin iki yüz devirde bir saat on dakika boş olarak çalıştırmanız gerekiyor. Tamburun bakımını ve temizliğini yapıyormuş. Bu aslında güzel bir şey. Ee, gerçekten e, hani sirke vesaire gibi eski yöntemler, aslında sirke eski yöntem değil, düzeltmek isterim ama e, makinenin sağlığı için e, bu tarz tambur bakımı olması daha iyi diye düşünüyorum. Sonuçta sirke de e, kimyasal olmasa bile e, kullanımına böyle beyaz eşyalarda özen gösterilmesi gereken bir madde. Daha hiç tambur bakımında çalıştırmadım. Orası ayrı bir konu. E, çünkü henüz <laughs> gelmedim bakım zamanına. Alalı e, iki hafta, iki Temmuz'da geldi, kuruldu. Yani üç Temmuz'da kurulumu yapıldı daha doğrusu. Henüz yeni, bugün e, o ayın daha on yedi on sekizi sanırım. Yani daha çok erken. Süper kısa program var. otuz dakikada üç buçuk kilo alıyor. Ama speed'e basarsak burada speed'le şu şekilde ayar yaptığınızda dakikasını saatinde düşürebiliyorsunuz. Ayrıca onu da söyleyeyim size. Burada speed'e bastığınızda on beş dakikayı alacak. Ama iki kilo sadece. Yani bu şekilde yıkayabileceksiniz. Buradan yorgan programı var. bir saat otuz bir dakika ama farkındaysanız dokuz kilo değil. Şunu tekrar göstereyim size. bir saat otuz bir dakika sürüyor ama iki buçuk kilo alabiliyor. Ekonomik yaptığınızda, ekonomik yıkayayım ben dediğinizde bir saat otuz altı dakikaya yükseltiyor. Ee, şöyle ekonomik yıkamayı ben genelde tercih ediyorum. Çünkü gerçekten fark ettiriyor. Bakarsanız şurada priz beş çizgide, ekonomiye bastığımda dört çizgiye düşüyor. Ee, bazen suyun da çizgisi düşüyor. Suda ve e, elektrikte bayağı bir işe yarayan bir program. Yorgan neden iki buçuk kilo, niye dokuz kilo değil? Şöyle e, açıklayayım ben size onu. E, kas tüyü, kuş tüyü, elyaf bir yorgan koyduğunuzda çift kişilik, zaten bunlar genelde iki kilo, üç kiloyu geçmeyen e, yorganlar bunlar. E, ama yıkandığı zaman, ıslandığı zaman bu zaten ortalama e, iki katı, üç katı ağırlığa ulaşıyor. Yani dokuz kiloluk içine su alıyor e, neticede makine. Bu ağırlığı zaten vermiş oluyor. Daha hiç yorgan yıkamadım e, ama güzel yıkayacağını umuyorum. Çünkü özellikle çocuklarımın iç çamaşırlarındaki sararmaları, Ee, ona geleyim önce, perdeden önce. Hijyende iki saat kırk iki dakika altı buçuk kilo diyor. Ekonomiye getiriyorum. Bu şekilde. altmış derece bin iki yüz dakika ekonomik. iki saat elli yedi dakika. Bazen kırkta yıkayabiliyorum. Bazen altmışta yıkayabiliyorum. Ee, o kirlilik derecesine e, göre değişiyor. Hatta isterseniz bunda mesela kan lekesi varsa kanı seçip özel leke tanıma programı var. Özel temizliyor. İşte ruj, e, makyaj, e, kahve. Sanırım bu ruj değil, yağ. Evet, yağ lekesi, kan lekesi. Ona göre tabii yıkama süresini uzatıyor. Evet, oğlana kısa bir su merasimi yaptıktan sonra tekrar geldim. Ee, şimdi burada e, kaldığımız yerden dediğim gibi lekelerde süre uzuyor. En çok da kan lekesinde uzuyor. Ama inanın e, o kan lekesi hiçbir kimyasal kullanmadan, bu hani leke çıkarıcıları kullanmadan o lekeleri size tertemiz veriyor. E, iç çamaşırlarımız hiç olmadığı kadar temiz çıkıyor. Şimdilik nazar değmez inşallah. Bozulmaz, bir zarar görmez. Perde programımız var. bir saat yirmi dört dakika. Devrini düşük yapıyor çünkü kırıştırmaması lazım ve burada mesela e, şurada sadece su boşaltma, su alma, bu tarz e, uyarılar oluyor. Ve otuz derece dört, dört yüz devirde, yani devir o kadar düşük olacak ki kırışmaması çok önemli. Daha sonra outdoor. Ee, aslında hiç bu programı kullanmadım ama bu dışarıdan, hani işten hemen geldiniz terli, e, düşük derecede, düşük devirde yıkayıp temizlemenizi sağlayan bir program. E, kötü bir program değil aslında, tercih edilebilir bir program gibi geldi bana. Ama bakalım daha iş hayatımıza başladığımızda deneriz sık sık. Mesela pamuklularda ütü işareti var. Bunu ütüye bastığınızda devri düşürüyor ve size e, kolay ütü, yani daha az kırışık şekilde, yani ütülenmiş şekilde çıkarmıyor. Ama ipe astıktan sonra e, o kırışıklıkların açıldığını görüyorsunuz. Ben eşimin özellikle iş kıyafetlerinde ona çok rastladım. Önceden yıkanıp makinemde çıktığında kırışık e, çıkıyordu bildiğiniz katlarken bile ben onu fark ediyordum ama şu anda ipe asıyorum. İpten aldıktan sonra gayet kırışıksız, düzgün e, bir şekilde çıkarıyor. E, onun dışında çocuk kilidi var ekstra. Yani makine çalışıyor. Diyelim ki ben size bir kez çalıştırayım bunu. Makine çalışıyor diyelim ki mesela durulamada e, yapayım. Sadece durulama yaptık.
Buradan başlatacağım şimdi makinayı. İçi boş ama sıkıntı yok. Başlatıyorum. Şimdi tabii otomatikman kendini benim favori aldığım programa aldı. Ee, onu favoriden kendiniz çıkartabiliyorsunuz. Onu da ekleyeyim size. Favori, yani sık kullandığınız programı favoriye alıyorsunuz. Ve e, favori programı gerçekten güzel oluyor. Ben tercih ediyorum e, bunda. Bunu şu anda favori programında. Ve e, değiştirmek istersem onu döndürüp e, öbür modunda değiştiriyorum. Şunu söyleyeyim. Şu anda tambur kilitli. Zaten açma yapamıyorum bakın. Ama diyelim ki çocuklar gelecek. Sağına dokunacak, soluna dokunacak, burasına dokunacak, orasına veyahut burayı çevirecek. Programı değiştirecek. Onu burada üç saniye basılı tutarak bu şekilde kilitleyip açma yapabilirsiniz. Bu şekilde açma yapabiliyorsunuz. Ben e, memnunum e, genel anlamda. Makina sessiz. Birazdan da çalıştırdığım videoları içine çamaşır atacağım. Çalıştıracağım videolar olacak. O şekilde izleteceğim size. Ve reloaded özelliği var zaten. İçine su almış olmasına rağmen şu anda makina kapağını açabiliyorum. Bakın içine su var yani. Ama benim eski makinem içinde azıcık su olsa da kesinlikle açmama izin vermiyordu. Ben memnunum. Ee, size de tavsiye ederim. Şu anda e, sadece çamaşırın e, dönerken yere düşme sesi duyuluyor. Yaklaştırıyorum iyice. Sıkma yaptığında sıkma videosunda ekleyeceğim. Şu anda sıkmaya geçecek.
Şu anda suyu, sıkılan suyu muhtemelen tahliye etme sesi çok çok az. Şu an sıkmada. Makineyi görebiliyor musunuz? Şu anda hiç sarsılmıyor. Kesinlikle hiçbir sarsıntı yok makinede. Sıkma sesi yaklaşık burası yarım metre uzaklıkta gelen ses bu. Sesi duymuyorsunuzdur muhtemelen. Ve devir bin iki yüzde. Muhtemelen şu anda en yüksek sesini duyuyorum. En hızlı hali. Çamaşır makinesi koridorumda olmasına rağmen, ee, hemen karşısında çocuk odası var. Ve çocuğumun odasına hiçbir şekilde ses gelmiyor.
Son bir şey daha aklıma gelmişken, diyelim ki eyvah yanlış programa aldım ben, makine başlamış olduğu, içerisi su dolu, açtınız. Hiç telaş yapmanıza gerek yok. Makinanızı kapatıyorsunuz. Makinayı açıyorsunuz. Programı değiştiriyorsunuz. Ben otuz dakikalık programı atacağım çünkü şu anda mesela. Ee, bunda devrini yükselteceğim biraz daha sıkı çıksın diye. kırk derecede, e, yıkanmasını istiyorum. Ve bu şekilde, e, değiştirip programı başlatabilirsiniz. E, ben memnunum. E, biraz önce de söylediğim gibi Siemens almayı düşünenlere I Q beş yüz modelini öneriyorum. Gerçekten beyazlarda özellikle epey belli etti kalitesini. Ee, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.